Prigojin'in de içinde olduğu özel uçak düştü. Bir suikast mı yoksa gerçekten uçak kazası mı?
Uçağın içinde ismi geçiyor, listede var ama Prigojin cesedini gören yok. Putin'in yer altından görünmez bir şekilde operasyonlarına devam edebileceğini düşünüyor. Çin kendi Wagner'ini kuracak pozisyona mı geliyor? Liderimizi öldüren bir devletin yanında duramayız diyerek Ukrayna tarafına geçer mi? Batı'nın tarafına geçer mi? Prigojin'in ortadan kaldırılması, Prigojin isminin artık tabeladan sökülmesi demek Wagner'in işi bitti anlamına bence gelmiyor.
Haberler nokta com'dan herkese sevgiler. Bugünkü konuğumuz Yeditepe Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler Bölümü Öğretim Üyesi Doçent Doktor Furkan Kaya konuğumuz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Melis Hanım. İyi yayınlar diliyorum. Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Dün Wagner lideri Prigojin'in de içinde olduğu özel uçak düştü ve Rusya Federal Hava Taşımacılığı Ajansı'nın açıklamasına göre Prigojin'in öldüğünü bildirdi. Peki aslında çok tartışılan konu şu an bir suikast mı yoksa gerçekten uçak kazası mı? Tabii görüşler daha çok suikast olduğu yönünde ama sizin de değerlendirmenizi istiyorum. Sizin görüşünüz nedir bununla ilgili?
Tabii aslında Ukrayna Savaşı başladığı andan itibaren e, Ukrayna Savaşı'nın e, sadece bir açık harp yöntemiyle değil, yani e, NATO güçleriyle, Batı güçleriyle, Ukrayna e, kuvvetleriyle, Rus kuvvetlerinin e, Ukrayna topraklarında e, bir çarpışması, e, bir savaşı gibi değil. Aslında bu belki de olayın yüzde yirmi beşlik kısmını e, temsil edecekken yüzde yetmiş beşlik kısmı, daha büyük kısmı e, bu işin psikolojik harp boyutu, asimetrik tehditler, as-, e, suikastler <clears throat> ve başka provokasyonlar içeren bir süreç olacağını e, tahmin etmiştim. Ve ki e, zaten zaman ilerledikçe de bunun e, aslında gerçekten e, bu boyutunun ne kadar geçerli olduğunu da gördük. E, mesela e, bundan önce biliyorsunuz e, Alexander Dugin, e, Putin'in gayri resmi danışmanı olarak e, bilinen, e, Rusya'nın önemli teorisyenlerinden olan Alexander Dugin'in kızı öldürüldü. Ve aslında hedef e, Dugin'di. E, o araçta Dugin olmadığı için e, kızı hedef alındı ve kızı öldürüldü. Ve Rusya bunu e, çok e, önemli bir suikast olarak değerlendirdi ve Putin yani bunun intikamı alınacaktır mealinde açıklamalar yaptı. Şimdi karşılıklı işte bu saldırılar, e, işte Kerç Köprüsü'nün patlatılması e, ve diğer aslında faili meçhul olarak adlandırdığımız karşılıklı e, saldırılar olayı Ukrayna Savaşı'nı belli bir boyuta getirdi. İlk başladığımız yerde değiliz. Fakat Prigojin, özellikle Wagner meselesi Ukrayna Savaşı'nda e, şahsına münhasır bir yere sahip. Ne anlamda? Biliyorsunuz Ruslar e, özellikle e, yeni harp yöntemleri içerisinde özel harp şirketlerine, özel savaş şirketlerine önem veriyor. Ama sadece Rusya değil, Amerika Birleşik Devletleri'nin de birkaç önemli e, savaş şirketi var. Ama özellikle Rusya'nın e, ordusuna asimetrik olarak, hani resmi olarak değil de gayri resmi e, bağlı e, ve işte perde arkasından aslında silah ve para yardımı yaptığı ve e, başına da Putin'in en yakın isimlerinden biri olan, hatta biliyorsunuz kendisinin aşçısı dendi, şefi dendi, e, işte restorancı dendi, Sovyetler Birliği döneminde hapse girmiş çıkmış, hani çok karanlık bir isim ama Putin'in yakınında olan bir isim. Bu savaş şirketinin başına geçirildi e, ve gerçekten Rusya'nın özel operasyonlarında e, yer aldı. Peki sonra ne oldu? Bir anda bir baktık Wagner güçleri isyan etmeye başladı. E, Prigojin özellikle Gerasimov ve Shoigu'yu, yani Rus Genelkurmay Başkanı Gerasimov ve Rus e, Milli Savunma Bakanı Shoigu'yu hedef alan açıklamalar yaptı. Bize verdiğiniz silahları göndermediniz, para yardımını yapmadınız dedi. İşte bakın kendi ölen e, askerlerini göstererek işte bakın sizin yüzünden öldü bu gönüllü askerler diyerek isyan bayrağını açtı. Ve Putin'den aslında e, bir şekilde Gerasimov ve Shoigu'nun kellelerini istedi. Şimdi bu kalkışma olduktan sonra Moskova'ya doğru yürüyüşe geçtikten sonra biliyorsunuz Putin e, bunun bir hainlik olduğunu, bu bir darbe girişimi olduğunu ve hesabının sorulacağını söyledi. Ve bu darbe girişimi bastırıldı. E, Wagner kuvvetleri Belarus'a aktarıldı. Prigojin göz hapsine alındı. E, sonra aradan bir zaman geçti. Hatta işte Putin açıklamalarında biliyorsunuz o meşhur e, konuşmasında her şeyi affederim ama intikamı affetmem şeklinde bir açıklama yaptı. E, ihaneti affetmem dedi ve intikamını alırım dedi. Sonra Amerika Birleşik Devletleri'nden C I A Başkanı William Burns bir açıklama yaptı. E, Prigojin bundan sonra yediklerine dikkat etsin dedi. Yani her, her an Prigojin öldürülecektir dendi ve aslında biz de buna inanmaya başladık. Yani e, evet bir gün Putin Prigojin'i ortadan kaldıracak. Yani bunu inandırılma, inandırıldık biz buna. E, sonra ne oldu biliyorsunuz Wagner e, Polonya'ya yürümek istedi. Lukashenko dedi ki sizin işiniz Polonya'da değil Afrika'da. Yani Wagner Rusya'nın şu anda Ukrayna Savaşı devam ediyor ama bir başka menfaati olduğu nokta e, coğrafya Afrika dedi ve siz Afrika'ya yönelmeniz lazım dedi. Ve o dönemde biliyorsunuz Nijer'de bir darbe gerçekleşti. Ve Nijer biliyorsunuz Sahel bölgesinin işte Burkina Faso gibi, Mali gibi e, Orta Sahra, e, Sahra altı dediğimiz Afrika'nın önemli bir kuşağı, bel kemiği olan coğrafyada Nijer ki biliyorsunuz yeraltı kaynakları da çok zengin e, bir coğrafya. E, Batı'nın önemli üslerinin olduğu bir coğrafya. Bir darbe gerçekleşti. Ve bu darbeden sonra özellikle Wagner güçlerinin bu darbenin arkasında olduğu ve darbe gerçekleştikten sonra darbe destekçilerinin bazı üzerlerinde de Putin tişörtlerini gördük. Yani olay aslında Rusya'nın hattı müdafasını Afrika'ya doğru genişlettiği bir süreç. Yani Afri-, aslında Rusya'nın en kritik olduğu süreçteyiz şu anda bu uçak düşürülme hadisesinin olduğu veya düştüğü hadisesinin olduğu dönemde. Şimdi ben bunu şöyle yorumluyorum. Bazı şeyleri asimetrik değerlendirmek lazım ama komplo teorilerine de çok açık bir durumdayız şu anda. Yani ben şunu soruyorum, şu soruyu soruyorum. Prigojin'in öldürülmesi kimin işine yarar?
Şimdi hemen aklımıza tabii ki Ukrayna'nın işine yarar, tabii ki Batı'nın işine yarar. Çünkü Wagner başsız kaldı, Wagner dağılacak. Artık Rusya'nın işte e, bu coğrafyalardaki etkinliği azalacak şeklinde hemen aklımıza bu yorumlar gelecek. Ama ben bunun böyle olmadığını düşünüyorum. Bizim böyle inandırılmamı, inandırılmamızı sağlayan ortam hazırlandı ve bence Prigojin'in ölmesi, öldürülmesi veya ortadan kaybolması, şu an öldüğünü de bilmiyoruz Prigojin'in. Tamam, uçağın içinde ismi geçiyor, listede var ama Prigojin'in cesedini gören yok. Prigojin'in e, hani resmi olarak tamam bazı ajanslar geçiyor ama e, gerçekten uçak bulup olmadığını bilmiyoruz. Yanarak öldü. Cesedi çok zor teşhis edildi. Bunları hep tarihte gördük, görmedik mi? Yani işte El-Kaide lideri biliyorsunuz öldürüldü ve okyanusa atıldı. Bir anda ortadan kayboldu. El-Bağdadi öldürüldü, bir anda ortadan kayboldu. DAEŞ'in lideri, IŞİD'in lideri. Şimdi bunlara baktığımız zaman e, çok da fazla e, dediğim gibi komploya kaymadan ama hani şu anki pozisyon içinden baktığımız zaman eğer böyle bir senaryo olursa, yani Prigojin'in uçağı Rusya içerisinde e, junta bir derin yapılanma tarafından düşürüldüyse bunun başka bir neticesi olur. Yok, eğer bunu Batı, yani bir Gladio harekatıysa Amerika'nın desteklediği, müesses nizamı desteklediği, o zaman bunun başka neticeleri olur. Ama ben şu an baktığım zaman Putin'in böyle bir suikasti yapması için bir neden yok. Çünkü şu anda ben e, özellikle Sankt Petersburg zirvesinde biliyorsunuz Prigojin bir fotoğraf verdi. E, Afrikalı bir isimle, önemli bir isimle ki aynı eş zamanda da Putin Afrikalı liderlerle görüşüyordu. Ve ben Prigojin'in ilk önce kıyafetlerine baktım. Bir tişört, bir kot pantolon ve bir işte makosen ayakkabıyla poz verdi. Şimdi şu mesaj veriyor aslında. Ben Rusya'ya resmi bağ olmayan ve kendi e, çıkarlarım noktasında hareket eden Ruslar için savaşan bir savaş şirketiyim dedi. E, Putin ne dedi biliyorsunuz kalktıktan sonra? Onlar benim için artık bitmiştir. Hatta biz o zaman Brutus olarak nitelendirdik. Prigojin'i bu kadar yakınında olan bir isim bu hainliği yaptıysa o zaman Prigojin Putin'in Brutus'udur dedik, Brutus'udur dedik. Ama öyle bir durum oluştu ki bence Putin Wagner'i ötekileştirerek, Wagner'i aslında hain ilan ederek, asimetrik olarak Wagner'i yer altına doğru iterek kendinin sorumlu olmayacağı operasyonları yine yürütmeye devam etti. Ve etmeye de devam edecek. Yani Prigojin'in ortadan kaldırılması, Prigojin isminin artık tabeladan sökülmesi demek Wagner'in işi bitti anlamına bence gelmiyor. Bu Wagner olur, başka bir isme dönüşür, bunu bilemeyiz. Ama Rusya'nın özellikle bu simetrik savaş ortamında kendi ordusunu kullanmayacak kadar da akıllı olduğunu düşünüyorum. Şimdi dediğim gibi bu noktada Prigojin'in öldürülmesi, Prigojin'in ortadan kaldırılmasının bence Putin açısından şöyle bir yararı var. Ee, bu Prigojin artık Wagner bitti, Rusların artık eskisi gibi işte sahada gücü olmayacak algısının karşı cephe, yani düşman hattı tarafından, Rusya'nın düşman olarak gördüğü Batı cephesi tarafından bir rahatlamaya yol açacağı ama Putin'in dediğim gibi yer altından görünmez bir şekilde operasyonlarına devam edebileceğini düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi zamanlama çok önemli. Bu kadar Afrika'da sular ısınmışken neden Prigojin e, Putin tarafından öldürülsün, ortadan kaldırılsın, suikaste uğratılsın? Dediğim gibi ya Rusya içerisindeki bir juntadır bu, bir derin devlet harekatıdır ya da Batı tarafından yapılmış bir Gladio harekatıdır. Bu da olabilir. E, dediğim gibi bunu yakından takip edeceğiz. Ama e, bundan sonra bir suikastler sarmalına doğru da, bir fırtınasına doğru da e, bu savaş evrilebilir gibi geliyor.
Yani siz Prigojin'in öldürülmesinin Putin'e bir yararı olmayacak mı demek istiyorsunuz?
Şimdi iki taraflı olabilir. Yararı da olur, zararı da olur. Yararı olur şöyle, gerçekten Putin e, Prigojin'i öldü gibi gösterip, o uçak listesine gerçekten Putin ismini yazdırıp ama Prigojin'i e, başka bir yerde kullanmak üzere ortadan kaldırdıysa bu Putin için yarayacak bir harekettir. Ama yok, Putin'in e, inisiyatifi, inisiyatifi dışında kendi içerisindeki işte o e, bir müesses nizam tarafından bu operasyon yapıldıysa o zaman Putin'in stratejilerine karşı bir darbe girişimi olabilir. Çünkü uçak Moskova'dan Sankt Petersburg'a gidiyordu. Belki de Putin e, bu uçağa binmeden önce Prigojin görüşme yaptılar. Belki belli, belli bir konuda anlaşma sağlandı. Belki Gerasimov ve Shoigu noktasında bir müzakere, bir istişare yapıldı. Ve o uçağa bindikten sonra e, Rus hava savunma sistemi tarafından açıklanan bilgilere göre e, bu saldırı gerçekleşti. Ya bir teknik arızadan uçak düştü. Dediğim gibi o kadar çok bilinmez bir e, sisli bir ortam var ki hani şudur demek gerçekten zor e, Melis Hanım ama
Hatırlatmak istiyorum tekrar, Prigojin iki bin on dokuz yılında Afrika'da da öldü ilan edilmişti. Mesela bu da çok e, tartışılıyor. Acaba tekrar aynı plan mı yapılıyor gibi.
işte dediğim gibi yani mesele aslında burada algının oluşturulması. Yani öldü, öldürüldü, suikaste kurban gitti algısının oluşturulması ve bu algı oluştuktan sonra biz hani Prigojin'in videolardan görüyoruz, hatır, gördük hatırlarsanız. Kendi çektiği videolardan, yaptığı açıklamalardan. İşte ondan önce Putin'in hep yanında olan, işte mesela George W. Bush'la buluştuğunda Prigojin hemen arkasında duruyordu. İşte yemek servisini Prigojin yapıyordu biliyorsunuz Putin'in. E, yani böyle bir ismin dediğim gibi şu şartlar altındaki Afrika biliyorsunuz, onu da hemen söyleyeyim. Afrika'da yirmi bir ülke Rusya'dan silah ihracatı yapıyor, ithalatı yapıyor. Yani Rusya e, neredeyse silah ihracatının e, yarısını e, Afrika ülkelerine yapıyor. Bu çok önemli bir silahlanma. E, bir de biliyorsunuz e, orada ön, önemli bir yeraltı madenleri var. İşte uranyum gibi, altın gibi, e, çok önemli kobalt gibi önemli yeraltı madenleri var. Ve bunların kontrolünü de Wagner üzerinden sağlamak istiyor Rusya. Bir şöyle bir durum var Melis Hanım, bunu da söylemek lazım. Şimdi Çin noktada nerede? Şimdi Çin'in de çok önemli bir Afrika siyaseti var. Hatta Rusya ile Çin her ne kadar birbirlerine çok dost gözükseler de e, her, her noktada anlaşamıyorlar. Sonuçta bir Ukrayna Savaşı üzerinden düşmanımın düşmanı dostumdur e, belki e, psikolojisiyle hareket ederek bir Doğu Paktı oluşturdular Batı'ya karşı. Ama Afrika üzerinde Çin'le Rusya'nın önemli bir rekabeti var. Hatta belki de Çin kendi Wagner'ini kuracak e, pozisyona mı geliyor? Bakın bu sorunun da cevabını aramamız lazım. Çünkü Afrika diyor ki Rusya Çin'e, Afrika hepimize yetecek kadar, yani ikimize yetecek kadar büyük bir alan. Ama Çin biliyorsunuz istilacı bir zihniyete sahip ve şu anda borçlandırma diplomasi üzerinden özellikle sahil şeridindeki Afrika ülkelerini kendine bağlı, bağlamaya çalışıyor. Hatta bunun en önemli örneği Cibuti'dir. Cibuti'de çok e, önemli bir limanı kiraladı önce. Cibuti'de kendine borçlandırdı bir güzel. Sonra tam anlamıyla o limana çöktü. Ve şu anda o limanı askeri bir liman haline getiriyor. Çok stratejik bir noktadır o. Hint-Pasifik stratejisini ilgilendiren, İpek, Deniz İpek yolunu ilgilendiren çok önemli bir merkezdir. Bir geçiştir, bir aslında bir boynuzdur orası. Ama şu anda Çin'le Rusya'nın bir Afrika rekabeti var. Dolayısıyla Wagner üzerinden Çin acaba Rusya ile ortaklaşa yeni bir Wagner üzerinde mi anlaşacaklar? Yani ortak operasyonlar yürüterek bu pastayı paylaşacaklar mı? Yoksa Prigojin'in ortadan kaldırılmasının arkasında acaba derin Çin mi var? Ve Çin bu fırsatı kullanarak Afrika'da kendi Wagner'ini kurarak alan hakimiyeti mi sağlayacak? Yani bu denklemlerin üzerine denklem kurmanın bence sonu yok. Çünkü dediğim gibi e, şu anda nizami bir savaş yok. Şu anda tamamen puslu bir ortamdayız. Hiçbir şey siyah veya beyaz diyecek, diyecek kadar da net değil böyle şu ortam içerisinde. E, ama dediğim gibi e, göreceğiz. Bakalım e, daha Rusya'dan çok ciddi bir tepki de gelmedi. Hani araştırılacak dendi, komisyon kurulacak dendi. Ama bakalım Putin nasıl bir açıklama yapacak? Bunu da yakından takip etmek lazım.
Evet, onu da takip edeceğiz. Şunu da son olarak tekrar sormak istiyorum. Wagner'in açıklaması oldu. E, Prigojin'in ölümüyle ilgili bizden nasıl tepki bekliyorsunuz? E, bekleyin dediler sadece. Peki Wagner bu süreçte ne yapacak?
Şimdi Wagner güçleri biliyorsunuz e, bu bu işte suikastın arkasında açıklamalar yaptı ve dedi ki e, bunun intikamını alacağız. Hatta Kremlin'e yürüyeceğiz dedi. Kremlin'e devireceğiz dedi. Şimdi bunun e, çok ses getireceğini düşünmüyorum. Wagner'in böyle bir e, kalkışmaya, böyle bir saldırı pozisyonuna geçeceğini düşünmüyorum. E, çünkü Putin bu noktada zaten e, Rusya ilk kalkışma zamanında da e, bu mesajı vermişti. E, hani buna imkan vermeyecek kadar zaten e, biz önlemlerimizi aldık. E, bunun zaten güç kapasite bakımından da e, söz, söz konusu olamayacağını ifade etti. Peki ne olur? Şöyle bir şey olabilir mi acaba? Wagner saf değiştirir mi? Yani Wagner acaba Batı safına geçer mi? Çünkü sonuçta paralı bir e, savaş şirketinden bahsediyoruz. Ve işte liderimizi öldüren bir devletin yanında duramayız, duramayız diyerek, diyerek Ukrayna tarafına geçer mi? Batı'nın tarafına geçer mi? Peki bu geçiş gerçekten samimi bir geçiş mi? Yoksa şu soruyu da soralım. Wagner bilerek, Prigojin bilerek acaba Rusya tarafından ortadan kaldırılarak Wagner kuvvetlerinin e, Rusya'ya düşman ilan ettirilerek Ukrayna veya Batı'nın içine sızdırılma projesi bu da olabilir. Yani Wagner bir casus şirketi haline dönüşecek mi? Şimdi dediğim gibi bunların hepsi birer soru. Hiçbirinin net bir cevabı yok. Ama sizin sorunuza cevaben e, Wagner'in Kremlin'e yürüyecek veya Moskova'yı Kremlin'e düşürecek bir kapasitesi yok. Zaten buna e, Rusya'da Putin de hiçbir şekilde izin vermez.
Evet, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim Melis Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Tekrar görüşmek üzere.
Sağ olun, görüşmek üzere.